Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere denize sadece 400 metre yürüme mesafesinde 2 adet villanın tanıtımını yapacağız. Köşe başı olan villayı gezeceğiz değerli dostlar. Bu evimizin fiyatı 13,5 milyon TL. 13,5 milyon TL'ye havuzlu, kapalı otoparklı, köşe başı bir villa tanıtımı yapacağız sizlere. İki tane villamız var. Aşağıdaki villanın fiyatı 13 milyon TL. Şu an gezeceğimiz villanın fiyatı 13,5 milyon TL. Bu villamız köşe başı, kendine ait bir otopark alanı var. Otopark ve yaya girişi birbirinden müstakil. Havuzumuz var. Dört bir yanında geniş bir bahçe kullanım alanına sahip. 4+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşan güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Villamız dubleks inşa edilmiş değerli dostlar. Zemin katta salon artı mutfak, bir adet WC banyomuz var. Geniş büyük bir odamız mevcut. Bir üstte ise 3 tane odamız var. 2 adet WC banyomuz mevcut. Aydın Didim Mavişehir mahallesindeyiz. Drone çekiminden gördüğünüz üzere dış cephede gayet güzel bir işçilik yapılmış. Aplikler ve spotlar takılmış. Ön tarafında mantolama çalışması, geri kalan dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Ön tarafında havuzumuz var, kapalı otoparkımız var. Otopark ve yaya girişi birbirinden bağımsız. Aydın Didim Mavişehir'de denize 400 metre mesafede güzel iki adet villanın çekimini yapacağız. Marketlere vesaire yürüme mesafesindeyiz. Dolmuş güzergahına yaklaşık 150 metre mesafedeyiz. Denize sadece 400 metre mesafedeyiz değerli dostlar. Havuzun başından başladık, girişe geldik. Bakın burada geniş bir yol geçiyor. Şöyle gösterecek olursam sizlere, hatta iyice göstermek istiyorum. Bakın burada insanlar mesela araçlarını dışarı park etmişler. Burada büyük bir alan var değerli dostlar. Geniş bir alan var. Aynı zamanda aşağı inen bir yol var. Bu tarafa giden bir yol var. Tam ön tarafına T geliyor. Yan tarafında park, yeşil alan, basketbol sahası mevcut. Geniş bir yol geçiyor. Dolmuş güzergahına yakın bir konumdayız. Bakın ön tarafında isterseniz aracı dışarıda park edin, isterse otoparka koyun. Keyif tamamen sizin. Aynı zamanda otopark ve yaya girişi birbirinden bağımsız olmuş. Buradan çelik kapı tarafına geçiyorsunuz. Bakın burada şöyle bir alanımız var. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz, dış cephenin bir kısmında mantolama çalışması. Bu malzeme binanın dış cephesini, yani ısı ve ses yalıtımını, su yalıtımını ikiye katlamış değerli dostlar. Burada bir yeşil alanımız var. Otopark alanımız burası. Kapı kilitli olduğu için şöyle gösterecek olursam sizlere. Sürgülü bir otopark kapımız var. Ve şöyle geldik. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir boya işçiliği, aplikler ve spotlar takılmış. Aynı zamanda kamera tesisatları düzenlenmiş.
Bütün PVC'lerimizde sinekliğimiz takılmış. Havuzumuz bu şekilde hazırlanmış. Makine dairesi gördüğünüz üzere kapalı alanda. Kobrası da bu şekilde. Biraz rüzgar esiyor. Umarım videomuza yansımaz. Havuz başında büyük bir kullanım alanımız var. İsterseniz şezlong şemsiye atın, isterseniz mesela şu köşeye baksanıza. Büyük bir bahçe mobilyası çok rahat bir şekilde sığabilir. Aslında bir kamelya ve bir barbekü buraya şart. Şu köşeden de bir versene Ferdi. Evin içerisinde aynı zamanda ısı pompası tesisatı kurulmuş. İsterseniz makine dairenizi kurup evinizi peteklerle ısıtabilirsiniz. Ve klima tesisatlarımız da kurulmuş. Yani klimalarınızı rahat bir şekilde takabilir, bağlantısını yapabilirsiniz. Dış cephe görüntümüz buradan böyle. Bakın geniş büyük bir toprak alanımız var. İçerisinde çam ağaçları dikilmiş. Şöyle gösterecek olursam dilerseniz çim, dilerseniz farklı bir şekilde kullanabileceğiniz büyük bir alanımız var. Şu köşede bir daha ver Ferdi. Komşularla aranız gayet izole, hem çim çit yapılmış hem bahçe duvarında beton bir işçilik elde edilmiş. Giriş tarafına buradan geliyorsunuz. Şöyle çelik kapıdan gireceğiz. Girdiğimiz gibi burada bir holümüz var. Sol tarafımızda vestiyerimiz, şöyle gösterecek olursam ayakkabılık, vestiyer ve portmanto. Sağ taraftan yukarı burada WC'miz var. Burada odamız var. Burada salonumuz var. Tavanda gergi tavan çalışması yapılmış. Salon ve mutfaktan başlayalım sizlere. Tavanda güzel bir havuz led çalışması yapılmış. Böyle girintili çıkıntılı ama görüntüsü gayet hoş. Amber bir ışık tercih edilmiş. Klima tesisatları düzenlenmiş aynı zamanda. Dilerseniz büyük bir mobilyanın rahat bir şekilde şöyle sığabileceği, şuraya da yemek masasının gelebileceği bir alanımız var. Mutfak alanımız burada değerli dostlar, L şeklinde köşeye gelmiş. Sırasıyla buzdolabı alanımız, tezgah üstünde granit bir mermer, duvarlara da aynı mermerden seramik yapılmış. Evye alanımız bulaşık makinesinin alanı hazırlanmış değerli dostlar. Ankastre setin yerini isterseniz set üstü ocak tercih edebilirsiniz. İsterseniz kesip gömme ankastrede koyabilir ve menfez alanı da kesip dışarıya doğru hazırlamışlar. Zeminde 60'a 120 seramik. Bakın şurada duvardan duvara seramik ve normal şey değil bu değerli dostlar. Alçıpanla yapılır ya ama bu alçıpan değil. Gömme bir duvar çalışması yapılmış. Televizyon ünitesi için güzel bir alan hazırlanmış. Salon ve mutfağımız bu şekilde. Bütün PVC'lerimizde sinekliği takılmış. Aynı zamanda gömme panjurumuz mevcut. Ve gelelim bana göre, yani her villada aslında olması gerekiyor ama maalesef ki her villaya sığmıyor. Çünkü zemin katlarda küçük olan olduğu için her villaya sığmıyor. Güzel bir yatak odamız var. Aynı zamanda havuz başına Çıkan bir PVC'miz var sürgülü. Ters tavanımız mevcut. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Dilerseniz dolap alanı şu karşıya gelebilir. Yani bir çift kaldığı zaman üst kata hiç çıkmadan bu zemin katta güzel bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Mesela klimaları üstü çalıştırmadan bu katı çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda ısı pompasını hiç üstü çalıştırmadan bu üstü çalıştırabilirsiniz. Yazın ve kışın fark etmeksizin. Kalabalık aileler oldu mu tamamını bir çift kaldı mı sadece zemin katı kullanabilirsiniz. WC'miz var merdiven altında, havalandırma için PVC, gömme rezervuarı, Hilton havlu çalışması tercih edilmiş. Basamaklarda antresit bir mermer, yanlara korkuluk gelmiş. Şimdi üst kata geldik. Üst katta şöyle bir L şeklinde holümüz var. Holün hemen başında bir balkonumuz var. Şöyle gösterecek olursam yaklaşık 1,5-2 metrelik bir balkonumuz var. Bence bu balkona böyle çamaşır asmak için vesaire iyi oluyor. Çünkü odalardan bağımsız holün başında kalıyor. Şunu kapatsana Ferdi, çarpmasın sana zahmet. Bir adet ortak WC banyomuz, 3 tane odamız, bir adet ebeveyn banyolu odamız mevcut değerli dostlar. Sizlere üst kattaki ilk odadan başlayayım. Şimdi oda boyutlarımız gayet güzel. 4 tane odamız var. 4'ü de birbirinden büyük. Bu odamızda yatak başı bu tarafa gelmiş. Ön tarafa bakan bir camımız, burada bir sürgülü camımız mevcut. Uzaktan kumandalı bakın bu şekilde indirip kapatabileceğiniz ya da isterseniz mesela şu şekilde bırakmak istediğiniz bu şekilde bırakabileceğiniz panjurlarımız takılmış. Evin tamamında sıva altı klima tesisatı ve ısı pompası tesisatı, aynı zamanda uydu sistemi, dışarıda da kamera tesisatı kurulmuş. Bir de WC banyomuz var. Ferdi sana zahmet böyle duşakabin içini vesaire iyice göster. Gördüğünüz üzere duşakabin alanı hazırlanmış. İçerisinde fiskesi vesaire havalandırma için PVC tercih edilmiş. Vitra'nın bir gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması tercih edilmiş. Dediğim gibi büyük bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığabilir. Şu da dikkatimi çekti. Çoğu villada fark ederim değerli dostlar. Genelde şöyle yüksek bir alan olur ama burada sadece mermer payı var. Yani dizinde bacağında rahatsız olanlar için şu mermeri kaldırıp direkt düz giriş WC banyoya girebilirsiniz. Evet. Duşakabin alanımız bu şekilde değerli dostlar. Büyük bir duşakabin alanı hazırlanmış. Fiskesi vesaire. Yine havalandırma için PVC tercih edilmiş. Vitra'nın gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması. Şu karşıya da çamaşır makinesi, onun üstüne ise termosifon alanı hazırlanmış. Gerçekten büyük bir WC banyo değil mi? Çok az rastladığımız bir durum bu da.
Çoğunlukla WC banyolar küçük olur. Bakın değerli dostlar, 4 tane odamız var. 4'ü de birbirinden büyük. Yine bu odamızda da aynı şekilde çift kişilik bir yatak takımı rahat bir şekilde televizyon, dolapla beraber sığabilir. Sığabilir. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Kapılarda çıtalı kapı dediğimiz kapılar tercih edilmiş. Ve geldik bu tarafa, yine yatak başı karşıya, dolap alanı şu karşıya. Yine büyük bir yatak takımı rahat bir şekilde sığabilir bu odamıza da. Şöyle sürgülü sineklikler takılmış. Aslında bu odamız da isterse bu balkona çıkabilirmiş ama kapı vermemişler buradan. Geldik şöyle gördüğünüz üzere büyük bir balkonumuz var. Tam köşe başına bakıyor. Bahsetmiş olduğum olay şu değerli dostlar. Bakın burada 11 metrelik yol var. Burada 9 metrelik var. Şurada 9 metrelik var. Yine karşıya giden bir yol. Yani tam böyle T'nin olduğu yerdeyiz. İsterseniz aracınızı dışarı komşular gibi, isterseniz içeri park edebileceğiniz bir park alanına sahip olan villanın çekimlerini yaptık. İki tane villamız var. Diğer villada da işçilik, malzeme vesaire tamamen aynı. O da havuzlu ama orasının bahçe payı bir tık daha küçük. Yani burası köşe olduğu için biraz daha büyük. Bir de köşe başı değil değerli dostlar. Orası ara villa. Fiyatlarda 500.000 TL fark ediyor. İsterseniz ikili, isterseniz tekli, aile, eş, dost, akraba için söylüyorum. Güzel villalar hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM'den iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.